Evet arkadaşlar nasılsınız?
Abi göremiyorum.
Filan girdik.
Oo, girdik. <laughs> Ben geçerim oğlum.
Arda! Arda sakin. Oha yani. Yeah! Aa! Hadi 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 hadi.
Atatürk'ü.
Ne? Yes! Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle obby oynayacağız. Evet arkadaşlar bugün sizinle kötü babaanneden kaçacağız, evet değil mi?
Aynen.
Bugün küçük kardeşimiz Azra var. Değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar ee, ve hadi başlayalım. Evet şimdi bunun tipine bakar <laughs> mısınız? Arkadaşlar yani kaç yaşındasın? Yani bence bunun iki milyar yıl var.
Ya bir şey diyeceğim, bu bizi yemek istiyor.
Bence de. Ben yani yani şey yapmam.
Arka
Evet. Şimdi kedileri bayağı var. Niye kedi? Benim kediye alerjim var aslında. Niye kedi var evde anlamadım ki.
Ben hala
Babaannemiz bizi hiç düşünmüyor galiba. Çünkü yani kedi var, besliyor. Oha yani.
ben burasını geçtim. Ben geçerim.
Tabii ben anlıyorum da e, şey e, lav ama çok saçma bence.
Ben geçerim.
Çünkü arkadaşlar evde lav çok saçma.
Ama böyle bu.
Yok yani aa ups.
Ben burayı tek tekrarda geçerim.
<laughs> Tamam.
Ama bıraktığımız için orayı başka oyunlar oynuyor da.
Evet. Ben bayağıdır Roblox oynamıyorum. Yani nasıl? Oynuyorum da oynuyordum sizin videolarda. Ama yani obby çekmiyorum arkadaşlar. Oy, oynamıyordum. O yüzden biraz alışkanlık.
Like'a takılmışsan ya. Like'a takılmışsın.
Ne?
Like'a.
Ne alaka?
Evet.
Like ne ki?
Like ne ki öyle?
Ha. Yok Azra, ben onu bıraktım.
Haribo, ha Haribo.
Ne alaka? Şimdi girmeye çalıştık. Girdik arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar girdik.
Evet arkadaşlar girdik.
Oo, girdik.
Ve şu an e, dişçideyiz.
Bak abla dur.
Bence biz dişçiye geldik.
Abla dur.
Ops.
Abla lan oraya oradan oraya nasıl ışınlandık lan? Abla dur dur şimdi.
Şurası. Azra biliyorum, ben görüyorum. Gitme. No.
Gidiyorum.
Ah!
Bir şey demeden.
Ah! <laughs> Arkadaşlar şu an bir tık durumdayız.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden. Şik
No!
Oğlum oraya atlamayacaksın ya. O dışarı atlayacaksın. Niye orada mal, mallık yaptın?
Mal... Kime mal diyorsun lan sen? Bana.
Evet.
Ben kimim biliyor musun sen?
Kimsin?
Ben mi? Ben de <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar öldük, evet.
Abla sen buraya iki saatte geçersin.
Bir dakika tamam ya Arda, sakin ol, Allah Allah, sinirimi bozma.
Ben geçerim çok daha iyi. Geçerim.
Ay sen zaten her şeyi geçersin.
Geçerim, geçerim ben geçerim ya. <laughs> Ben geçerim oğlum.
Arda!
Ne oluyor lan?
Ne yaparsın?
Hiçbir şey.
Kulağıma bağırma, kulağıma ağrıyor. Evet arkadaşlar şu an maalesef bir an uzadı ama aha attım.
Laf atarım.
Çok yedim.
Aynen çok yedim be kardeş, çok yedin.
Aha ne oldu, geçtik. Ha şimdi şey olacak.
Labirent iki saat. <laughs> Labirent iki saat.
Hayır, labirent hızlıca geçeriz bence. Şurası kapalı. Şu an
Ha abla şurası galiba.
doğru. Orada da yok. Aa kafam döndü. Buraya gidelim. Bir dakika. Aa çocuk burada bir şey yok mu? Niye orada bir şey yok? Evet arıyoruz arkadaşlar. Arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. Burada bir şey yok.
Abla.
Nasıl?
Aşkım nasıl?
Ne diyor nerede? Evet. İnşallah bu çıkır.
Böyle diyordu ya at kafasında. Böyle
Evet arkadaşlar bulduk.
bir şey diyeceğim. At kafasında diyor.
Ya Azra at kafası falan biz bilmiyoruz.
Evet. Aa selam. Ya bilmiyorum, bu uyuyor yerinde galiba artık. Ne yapıyorsa.
Abla bu çok zor bir bölüm. Ben bunu telefonda bile zor geçiyorum.
Ya. Ben de bunu telefonda çok zor geçiyorum bak.
Ups.
Ups, Ayberk.
Kulağıma bağırmasan.
Ay ben.
Rica ediyorum.
Ups, Ayberk.
Aa ben şu ipe de deyip duruyorum arkadaşlar. Çok gıcığıma gitti.
Ups, Ayberk.
Ara sakin.
Barley.
Ya!
Ben geçiyorum.
Abla illa ki mouse'la yapmak zorunda değilsin.
Arda bana daha iyi böyle, tamam mı?
Mouse'la sakın.
Ben nasıl geçeceğimi ben karar veriyorum.
Çok yaşa.
Arkadaşlar ya.
Aa!
Arkadaşlar hapşurdum.
Çok yaşa Arda'cığım. Korona değilsin değil mi?
Çok yaşama Arda'cığım. Evet koronayım abi, benden kaç.
Kaçıyoruz. Aa, bu oyunun Arda'dan da kaçıyor. Hadi kaçıyoruz. Herkesten kaçacağız. Evet arkadaşlar nasılsınız filan ee, sordum da.
Abi göremiyorum, otur otur.
<laughs> Evet arkadaşlar nasılsınız?
Testere.
Ee, Aralık Aralık mı ne?
Kendime testere dedim.
Ara tatilleriniz ne zaman başlıyor?
Testereyim ben.
Ee, sınavları geçtiniz mi filan soracağım da. <laughs> Ee, ben geçeme geçemeyeceğim galiba.
Abla şu soru ne? Vay abi otursana.
Hadi. Yeah!
Hemen prolar. Prolar böyle abla.
Woo! Geçtik. Nihayet arkadaşlar çok ama çok ama çok ama çok defa denedik.
Abla pro. Pro.
Evet evet.
Hadi bir bir
Bana birisi arkadaşlık istiyor diyorum.
Afiyet olsun.
Hayır ya. Ne bileyim biz onu tanımıyoruz.
E ben bir tanımadığım kişilere evet diyorum.
Ay demiyorum. Aa! Bu ketçap arkadaşlar, bir şey değil. Hop. Ketçap. Hop.
Arkamda bir. O da benim.
Woo! <laughs> Korktum bir an.
Amına oynadı.
Evet şu an e, yeniden lavlardayız. Ya bu nereden çıkıyor anlamadım ki.
Bitmiyorlar.
Lollipop.
Bence bu, bence bu turuncu renkli patates.
Lollipop. Ben bunu yalamak
Patates ne alaka?
Evet, yesene şunu.
istiyorum. Al lollipop yala.
Patates ne alaka?
Evet. Abla bu bence şey ya. Nedir? Aroma.
Boya, boya, boya. Boya.
Boya mı sizce?
Boya ben.
Bu bu şeye benziyor.
Hmm, bence bence bu tatlı. Ahtapot.
Renkli tatlı.
Arkadaşlar bence bu ahtapot.
Ahtapot ne alaka? Ahtapot hiç böyle benzemiyor yani.
Bence çok benziyor.
Hiç benzemiyor.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik.
Evet herkes bay bay. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay. Ya şu kenardan geçebildin.
<laughs> Allah'ım bana yardım edin.
<laughs>
Allah'ım.
Arda bağırma, kulağım ağrıyor.
Bana. Abla ben çekimden oynayayım.
Hayır.
Ya sen ama ben orada proyum.
Hayır.
Yarım saatsin sen.
Aynen sen yarım saatte geçersin bana.
Arda sana dedi Azra bunu. Anlamadıysa.
Ablama dedim canım.
Abla stick daha geliyor.
Abi vah.
Skips daha geliyor.
Yüzde
Arda o paralı.
Nasıl ya? Hayır paralı değil, bana ne?
Arda sakin. I'm sorry arkadaşlar. I'm sorry, I'm sorry. Arda al geç. Geç, geç.
Ya şey, ya şey bana
Geç. Azra sus. Bağırma o kadar.
Abla sen niye her şeyi bana veriyorsun?
İyi geç.
E, tamam böyle.
Diğerine bak arkadaşlar.
Acı. Acıdım abi.
Açma iç.
Acıdım.
Ya bir otursana ya, ben göremiyorum ya. Sanki hadi.
Evet Azra'cığım. Nasılsın?
İyi değilim.
Neden iyi değilsin?
Teşekkürler. <laughs>
Abi otur.
Ben bunu böyle robot.
Azra abim böyle daha rahat.
Robot.
Evet. Aa!
Ve sonra düzelmiyor mu bu?
Arda düzeltmeye çalışıyorum. Hadi. Hadi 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 hadi.
Ases Türkiye. Ya siz ne bağırıyorsunuz yeter be.
Hayır. Bana tipine bakar mısın?
Türkiye.
Hayattan yani bizim yüzümüz.
Ases Türkiye. Hayattan nefret ettim. Otur otur oturdum.
Niye nefret ediyorsun ya?
Ya abla ama siz de ya.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Oynuyorsun. Kötü. Sen kendin geçemiyorsun bizi.
Abi otur. Abi otur.
Ağzına ya sen de bir git ya.
Otur bir otur.
Ya gıcık etme.
Azra abin böyle rahat.
Ben
Sen de sakin ol. Kavga eden kardeşler ben hep sakinleştiriyorum. Sonra biz kavga ediyoruz. Bu sakinleştirmiyor. <laughs>
Ne? Çok acıdı.
Bitti.
Çok acıdı. Çok anladım. Yani.
Arda biz şu an neredeyiz?
Aa sen geç ya, sanki sen geçebiliyorsun. Ben geçerim.
Bir dakika biz kaçıncıyız merak ettim.
Sekiz.
Aa bir, biz sekizinci değilmişiz arkadaşlar.
Ya sekizinci yapmadım ya.
Aa bir dakika ben niye bu kadar gerizekalı bir şekilde davrandım? Şu an hızlıca geçeriz diyecektim. Ama yok şu an bir dakika.
Ya otursana otur. Abla hani sen sen de sen Roblox'ta obilerde iyiydin.
Evet ama bıraktığım için ya profesyonel olmadı. Ne oldu?
Nasıl şey yaptın sen?
Bilmiyorum, geçtim.
Ya.
Ben de <laughs> bilmiyordum. Arkadaşlar burada kafa var. Bu bizim ups.
Abi merhaba, kafandan ezmek zorunda kaldık.
Şu an yanlışlıkla şeye değdik. Kırmızı kırmızı yanacağız ve öleceğiz. Ha ha.
Allah kafasından ezip geçsene.
Ezdik.
Abi bay bay, senin kafandan ezip geçmek ki.
I'm sorry. I'm so sorry.
Abi şunu basma. Abi.
Ben bassan ben.
Dolar dolar.
Hasan mısın lan?
<laughs> Niye Hasan?
Sen küfür ettin babama söylerim.
Babam da senin cezanı verecek.
Ben ne alakayım burada? I'm sorry.
Sen çok çok alakalısın ve seni polise söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar şu an geçtim. Ne?
Jackie Lauren, Jackie, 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 Jackie.
Şu an çok sinirim bozuldu. Neden öldüğümü bilmiyorum. Neden öldüm?
Abla Jackie demek ki. Evet. Ama yemek istedi galiba.
Ah. <laughs> O ne? Ah. Ah.
Abla şu çikolatayı beğenmiyorum.
I'm sorry. Abla bence adamın kafasını ezdiğin için.
Ya. Bizim babaanne aslında iyi. Bak ne oluyor orada? Niye geçemiyoruz?
Bence adamın kafasını ezdiğin için.
Abla çünkü abla çünkü şuraya şuraya yapamıyorum ya.
Sen ne diyorsun, adamın kafasına bastığın için nazar değdi.
<laughs> Adam bize nazar mı değdirdi diyorsun?
Evet.
Adam özür dileriz ama yine de kafana basacağız. Ha ha ha.
<laughs>
Yani kararım değişmedi. Kız gitti. <laughs>
Çocuk kız oyundan çıktı lan.
Hayır dedi ki.
He ben şimdi anladım niye öldüğünü.
Niyeymiş? Çok merak ediyorum.
Çünkü şuraya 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 inek.
Şu an geçtim.
Oo.
Evet. Um, hadi.
Abla şuraya git şuraya.
Bakın.
Burada meditasyon var. Ben biliyorum. Ama ben bir taktik biliyorum.
Şu.
Nasıl biliyor musun?
Biliyorum ben de o taktiği o kadar şey değil.
Yapsana.
Ups. Şura. Evet. Şura. Hayır. <laughs> Durun şurası.
Tekrar oradan gideceksin.
Şurası.
Sen bu böyle
Şurası.
Canısı.
Ve şurası. Aa, nasıl da bildim.
Oo, on ikiye geçtin abla.
Checkpoint aldık. Evet arkadaşlar şu an profesyonel.
Oha babaanne, aa babaanne, baba.
Ha çanane, çanane, çanane.
Babaannenin içine mi gireceğiz?
Babaanne, babaanne.
Anneanne çanane olmuş lan.
Oy tipe bak.
Bize dik, bize
Çanane.
Deve.
dikecek bu, dikilecek.
Çanane.
Bu bizi dikecek.
Çanane.
Niye dikecek bizi anlamadım ki. Biz bir şey yapmadık.
Ay kızım gelsene senin. Abla.
Ne oluyor?
Bak oldu lan.
Hah. Arkadaşlar ölmedik. <laughs> Oyun dedik ya. Ya şunları bırakalım da ölmesinler bir kere falan dediler galiba.
Oradan seni zaten çekecek o.
Yes!
Sonunda.
Arkadaş ne yaptın Arda? Şu an kaybed yeniden başlarsak seni döverim. Tamam. Şurası artık kolay. <laughs> Ne oldu? Tamam şimdi damağa giriyoruz kızlar. Aa! Şuna bakar mısınız?
Aynen.
Bunlar kan şeylerim, hücrelerim mi neyse artık. İşte bunların içinde kan.
Sen bunların ne olduğunu bilmiyorsun.
Aa, fen bilimlerini de gösteriyorlar.
Ya istediğin taraftan geçebilirsin.
Ee, onun dışında bundadır.
Benim kal... Hı, evet Azra. Onda, şunda, bunda, dur. Evet. Tekte iki defa da geçtik. Tekte diyecektim de tekte geçmedik ki.
Abla her yerde şey var.
Um. Evet arkadaşlar şu an hop hop
Abla burası.
Ben burasını geçtim. Ama zor geçtim abla. O kadar zor geçtim.
hop.
Ona ben geçtim biliyor musun?
Ben bir kere de geçtim. Woo. Evet arkadaşlar.
Hadi yalan söyleme, ben kendim geçtim.
Ve de arkadaşlar şu an yukarı tırmanıyoruz.
Arkadaşlar ya!
Ne oldu, bağırma. Sinirlenecek bir şey yok.
Huu!
Ha şimdi kaka. Hop.
Kaka!
Hop.
Çaça! Oo, geçti.
Hop.
Tek geçti abla.
Evet arkadaşlar. Profesyonel kim? Ya. Evet arkadaşlar.
Abla burada nasıl yenersin?
Evet arkadaşlar biz nihayet geçtik. Son, yani burada dans edebiliriz. Ve nihayet bu yaşlı kadını bizi hapse atan, nihayet onu yakaladılar. Bakın yaşlı yaşlı. Bu da polisler diyor yürüyün hadi siz bizimle geliyorsunuz. Evet arkadaşlar nihayet geçtik. Bayağı zamanımız aldı aslında. Kaç dakikamız? otuz beş dakikamız aldı ama belki montajda dahi daha az olur. Çünkü o anları bence hızlandırmak gerekiyor değil mi Arda'cığım? Bizim uzun böyle takıldığımız yerlerde. Ama bence çok güzel oldu Arda, değil mi? Çünkü nihayet geçtik. Biz geçtik. Sonuçta ilk bir şey geçtik. Bir oyunu ilk defa geçtik Arda'cığım.
Aynen.
Evet arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkesi seviyoruz.
Bay bay.
Korona kapı.
Bye bye.